Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün size sahibinden nokta com'da ikinci el araç fiyatlarının dördüncü serisini çekiyorum. Ee, ve bu araçlar hakkında sizlere bilgi verip e, fiyatların nasıl arttığını, insanların neler yaptığını, fahiş fiyatları göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar direkt videoya giriyorum. Şimdi karşımızda anlatmaya gerek yok denilen bir araç var. iki bin on model iki sıfır T D I Highline Volkswagen Passat.
Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz.
Sağlam. Lafımız yok. Bu güzel, sunroof'u falan da var.
Mükemmel manzara, mükemmel.
Yalnız bu, e, fiyatı diyecek bir şey bulamıyorum.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Yani yüz seksen üç bin T L nasıl gelmiş bu arabaya?
Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Merak ediyorum. Şöyle bir bilgi vereyim size. E, bizde iki bin altı model, e, Volkswagen Passat vardı. Comfort gene, e, bir altı D S G. Biz bu aracı, e, geçen sene, e, altmış üç, altmış üç bin liraya falan aldık. E, yetmiş iki bin liraya sattık bu aracı. Hatta ben sahibinden nokta com'da da ben o aracı görüyorum. E, a-, aynı aracı sattığımız kişi, e, yüz otuz bin T L'ye koymuş. iki bin altı model Volkswagen Passat'ı yüz otuz bin T L'ye koymuş ve satmayı bekliyor. A-, adamı her gün görüyorum. Tabii bizim mahallede olduğu için tanıyorum. Yani bir şey de diyemiyorum. Sonuçta ben satmışım o arabayı. Ama yüz otuz bin T L'ye de koymak yani el insaftır yani. Diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi bu araca gelelim. Yani bu araç yüz seksen üç bin T L eder mi? Bana kalırsa kesinlikle etmez. Yani bakın aracın hasar kaydı değişen yok. İki kapı arka sağ çamurlukta toplam iki, iki buçuk parça boya var. Genel durumu çok iyi. Deforma yok. Geri görüş kamerası double tape, sunroof full artı full. Güzel. Zaten Volkswagen arabası Passat zaten Volkswagen'in en sağlam arabalarından bir tanesi. Ve Türkiye'de en çok tutulan araba. Ama yüz seksen üç bin T L eder mi diye bana sorsanız etmez. Hatta şöyle de bir bilgi vereyim size. Bu aralar, e, araç piyasaları yavaş yavaş düşmeye başladı. Bilginiz olsun. E, bana işte soru sormak istiyorsanız aşağı yorum olarak yazın. Ben size zaten geri dönüş yapıyorum. E, sormak istediğiniz bir araç varsa ya da bir bilgi varsa şu alınır mı bu alınır mı diye sormak isterseniz sorabilirsiniz. Ben cevap verebilirim size. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi nedir bu? iki bin on beş bir dört T S I Comfort Line Volkswagen Golf altmış bin kilometrede, e, D S G otomatik bir araç. İki tane resmini koymuş arkadaş. Nokta hata yok, sadece altmış bin kilometrede. Araba güzel. Yani nokta hata yok. Yani bu arabaya bir jant koyduğun zaman daha da güzel oluyor. Hoşuma giden bir araba. E, yalnız bu fiyat komik yani iki yüz yetmiş beş bin T L hangi akla hizmet bu fiyatı yazdı bilemiyorum yani. Hani bu fiyata satabilir misin? Çok makbul yani. Hani şu, şu küsurat fiyatını aldığına eminim bu arabayı. Ya bakın şu küsurat fiyatı var ya. Bu fiyatı aldığına ben eminim. Şimdi bu aracın iki bin on beş tarihindeki satılmış fiyatına bakalım. Bakın Golf bir dört T S I yüz yirmi beşlik D S G Comfort Line yetmiş sekiz bin beş yüz T L.
Peki bu arkadaşın sattığı fiyat nedir? iki yüz yetmiş beş bin T L. Yani neyin kafasını yaşıyor çok merak ediyorum. Bu fiyata bu arabayı satabilecek mi? Pek sanmıyorum ama alacak biri çıkar mı bilmiyorum yani. Hani Türkiye'de bu arabayı ben alırım diyen olacağını sanmıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi nedir bu? Volkswagen Polo bir iki T S I Comfortline iki bin on altı model, benzin, yarı otomatik, yedi bin beş yüz kilometrede, aracı çok temiz. Yalan yok, güzel bir araba. Ee, temiz bakmış. Zaten kullanmamış ki arabayı. Yani iki bin on altı model. Neyse, bu arabanın şimdi o tarihteki satılış fiyatına bakalım. Yani şunu da dipnot geçeyim. Ee, ben mesela hani o tarihten bu tarihteki arasındaki satılmış fiyatlara baktığım zaman insanlar diyor ki ya kardeşim işte o zaman dolar bu kadar da şimdi böyle de falan. Tamam abicim, ben sana hak veriyorum. Tamam, dolar o zaman o kadardı ama e, dört sene içinde de sen bu arabanın üzerine gidip de yüz elli milyar koyamazsın yani. Benim burada anlatmak istediğim bu yani. iki bin on altıda tamam bu arabayı elli bin liraya almış olabilir. Ama gidip de arabanın üstüne yüz elli milyar koymuş. Yani hiç mi Allah korkun yok? Yani nasıl bu arabayı iki yüz milyara satmayı deniyorsun mesela? Anlatabildim mi? Benim burada anlatmak istediğim bu yani. Şimdi devam edelim. Bu araç iki bin on altı tarihinde kaç paraya satılmış? Bakın arkadaşlar, yeni Polo bir iki T S I B M T doksan D S G Comfortline elli yedi bin yedi yüz T L. Bu araba iki bin on altı tarihinde bu fiyata satılmış. Görüyorsunuz yani, e, ben de anlatmak istediğim bu. Kardeşim sen dört sene içinde bu arabanın üzerine nasıl yüz elli milyar koydun? Tamam piyasa uçtu, eyvallah, ona lafımız yok da yani. Hani bu da el insaftır yani. yüz elli milyar koyamazsın bir arabanın üzerine. Hani ilk sahibinden diyelim. Yani yüz elli milyara sen bu arabayı sattığın zaman ne oluyor? üç tane araba almış oldun. Pardon, iki yüz milyara sattığın zaman dört tane aldın kardeşim yani bu arabadan. Yani bu hak mıdır yani? Benim anlatmak istediğim bu. Ee, videolarımı beğenip like atarsanız daha çok insana ulaşırız ve daha çok insanları bilgilendiririz. Bu şekilde insanlarımız biraz olsun, e, bilgilenir ve hangi aracı kaç paraya alıp almayacağını görebilir. Ben bunun çabasındayım. Yani başka bir derdim yok, bilginiz olsun. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi hatta şöyle bir karşılaştırma yapayım size. Bu araç iki bin yirmi model bir sıfır T C Joy, yeni Clio beş. Siz gidip bu arabaya iki yüz milyar verip bunu mu alırsınız, yoksa yüz seksen milyar verip sıfır araba mı alırsınız? Yani ben olsam bunu alırım. Tamam, bu da sıfır gibi araba ama gidip de elli milyarlık arabaya da yani iki yüz milyar vermekte akıl kârı değildir yani. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi Renault Clio bir sıfır T C Joy iki bin yirmi model yüz seksen bir bin altı yüz T L. Şimdi Renault modellerini size hemen anlatayım. Arkadaşlar Renault modelleri şöyle. E, bu araçlar e, bayilerde yirmi bin T L ile elli bin T L indirim arasına girdi. Bayiler Aralık sonuna kadar indirim yapmaya başladı. Çünkü ellerindeki arabaları satmak için uğraşıyorlar. Niye? Çünkü üç ay önce araba almak için, e, sıraya girenler Kapora verenler, yazılanlar şu an e, geri çektiler. Çünkü niye? Araba fiyatları düşmeye başladı. Kardeşim ben sıraya girdim bu arabayı yüz seksen bin liradan almak için. E, bayi de gitti dedi ki e, ben bu arabaya yirmi bin T L ile elli bin T L arası indirim yapıyorum. E, ben sıraya girdim, sen bana bunu yüz seksene satıyorsun. Yeni alacak adama yüz elliye veriyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Bu sebepten ötürü insanlar geri çekmeye başladı. Sipariş verenler geri çekilmeye başladı. E, böyle indirim yapıyor bayiler, bilginiz olsun. Bu araba e, görünüşü güzel. Yeni Clio olarak hoşuma gidiyor. Şahsen hani bu arabayı alır, alır mıyım diye sorsanız ben alırım. Çünkü güzel, rengi de güzel, hoş gösterişli araba. Renault Clio'dan, Renault Clio dörtten daha güzel. Onu söyleyeyim ve biraz da genişletilmiş yani. Araba güzel. Ama bunların taç paketlerini alırsanız daha iyi olur. Çünkü onların içinde e, ekranları falan vesaire her şeyi var. Devam edelim. Şimdi iki bin sekiz bir iki Passion e, nedir bu? Bu ne? Nissan Micra. Yani ben bunun iki bin sekiz tarihine zaten bakmama gerek yok arkadaşlar. Yani bu baksam da bir anlamı yok. Bu arabaya nasıl yüz yedi bin T L yazmış ben merak ediyorum. Bakayım fiyat değiştirmiş mi? Değiştirmemiş. Zaten yeni koymuş arabayı. Bakın bugün on dört Aralık'ta yeni koymuş. Ee, yani bu fiyata bu araç alınır mı? Bana kalsa alınmaz şahsen. Yani şahsen bana kalsa bu araç alınmaz yani bu piyasada. Yani yüz yedi bin lira da vermezsin abicim bu arabaya yani. Şaka gibi bir şey. Yani buna diyecek gerçekten bir şey bulamıyorum. Allah akıl fikir versin diyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bilgilerine bakmaya gerek yok. İsteyen bu ilan numaraları var zaten. Buradan bakabilirler. Devam edelim. Şimdi nedir bu? E, iki bin yedi model Kia Rio. iki yüz otuz bin kilometrede benzin L P G. doksan iki bin yedi yüz elli T L. Yani, yani ben buna ne diyebilirim ki abicim yani. Buna sizin varsa bir fikriniz aşağı bir yorum yazın. Bakalım nasıl bir fikir yürütüyorsunuz bu araçta. Yani doksan iki bin yedi yüz elliye bu arabayı ben alırım diyen olacağını sanmıyorum yani açıkçası. Yani tabii ki araçları kötülemek değil benim derdim. Benim derdim, e, bilinçsiz olan insanlara bu piyasayı gösterip o tarihte ne kadar aldıkları arabaları şu an ne kadar satmaya çalışıyorlar onları göstermek. Yani farklı bir düşüncem yok benim. Kimsenin malını mülkünü ben kötülemiyorum. Ama insanlara sadece bunları göstermeye çalışıyorum. Bakın abicim bu araba böyle. Bu arabayı bu kadar almışlar. Yani satmayın, yani satmayın, almayın. Şu an gidip araba sattığın zaman ne oluyor? E, atıyorum git elli milyarlık arabanı gidip işte yetmiş bin liraya satıyorsun. İşte ondan sonra gidiyorsun yetmiş bin liraya aynı arabadan bulamıyorsun. Şu anki piyasa o duruma geldi. Balon piyasa. Uçmuş yani. Devam edelim. Opel Astra iki bin on model dizel. Araba yüz yirmi altı bin dokuz yüz elli T L.
Yani kırk bin liralık arabalara da bu fiyatları nasıl yazıyorlar merak ediyorum. Yani kırk, hadi kırk beş bin lira olsun yani bu arabanın ederi. Yani kırk beş olsun. Bakın altı tane kazası varmış arabanın. altı kazada maşallah üç bin tramer. Yedek anahtarı da mevcutmuş. Yani bu da gerçekten komik bir durum. Devam edelim. Şimdi bir altı T D I Highline Volkswagen Golf iki bin on iki dizel. Ben bu Golf altıların şeylerini beğenmiyorum. Ön kısımlarını beğenmiyorum. Yani hoşuma gitmiyor. Golf yediler daha güzel. Hani iki bin on üçten sonra iki bin on iki sonunda ve iki bin on üç başında makyajlanan Golf'ler var. Onlar daha iyi. Yani bu fiyata da bilmiyorum ama yüz altmış dört bin dokuz yüz T L. yüz elli üç bin kilometrede bir araç. altı bin yedi yüz elli T L trameri varmış. Yani bu da değmez açıkçası, açıkça söylemek gerekirse bu fiyatı da bu araba şahsen benim fikrim alınmaz. Ha, siz diyorsanız ki ben alırım kardeşim bu araba, bu piyasa düşmez. Şöyle de böyle de insanların algı operasyonuna gelmeyin. Bunu size söylüyorum. Bakın insanlar algı yapıyor. İşte bu araçlar satılmıyor da falan da filan da. Ee, nedir? Şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki işte Türkiye'de, e, bir şeyin fiyatı yükseldiği zaman kesinlikle geriye düşüşünü ben hiç görmedim. Araba piyasaları yılbaşından sonra daha çok yükselecek. Hemen araba alın. Yoksa daha çok yükselecek. Böyle böyle insanları kandırıyorlar. Devam edelim. E, nedir bu? Toyota Yaris bir otuz üç Terra Sporty iki bin on bir model yetmiş iki bin kilometrede. Ne demiş? Araç kaportasına değişen ve boya bulunmamaktadır. Araç son derece temizdir. Orijinal kış lastikleri bir, bir yıllık yeni olup yanında verilecektir. Aracın muayenesi on on iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerlidir. yüz yirmi beş bin T L. Hani yazık diyorum gerçekten. Yani bu, bu arabaya hani yani yüz yirmi beş bin T L'de ne bileyim yani. İnsanın vicdanı sızlar. Bu arabaya ben bu parayı veremem yani. Ver, veren adama da gerçekten, e, elinden öperim yani. Devam ediyoruz. Şimdi bu ne? bir altı VTEC L S iki bin beş Honda. <laughs> Evet, bu arabaların fiyatlarını ben size söyleyeyim Otoarif'teki. E, otuz beş bin ile kırk bin lira, kırk beş bin lira arasında satılan araçlar bugünkü piyasada seksen yedi bin beş yüz lira olmuş. yüz doksan dört bin de Honda. Yani bu arabaya da gerçekten bu fiyat verilmez ve sekiz tane kazası var bakın. sekiz kere kaza etmiş bu araba. Maşallah yani az kaza da etmemiş. sekiz kere. Yani seksen yedi bin beş yüz T L. Gerçekten Allah'a havale ediyorum. Allah büyüktür diyorum. Devam ediyorum. Bu ne abicim? Volkswagen C C bir dört T S I iki bin on beş model seksen bin kilometrede. üç yüz dokuz bin T L.
Araba güzel tabii. Bu, bu otobanda bu araba uçar. Yani çok hızlı giden bir araba. Zaten C C bakın yüz ellilik bir araba. Otobanda bu arabayı sürerken çok güzel zevk alabilirsiniz ama şu parayı verirken de farklı bir zevk alabilirsiniz. <laughs> Yani bilemiyorum ama Allah sonumuzu hayır etsin. Çünkü bu gidişat hiç iyi değil. Ee, diyecek bir şey bulamıyorum. Zaten yavaş yavaş piyasa aşağı inmeye başladı. Bunu gözle görebiliyoruz. Ama işte bunu önemli olan bizim insanımıza anlatabilmek. Bizim insanımıza piyasanın yavaş yavaş düştüğünü gösterebilmek. Benim tek amacım budur. İnsanlarımızı bilgilendirip, e, piyasanın altına olan arabaları gidip de işte bu fiyatları verip de almaması için uğraşıyorum. Benim başka hiçbir derdim yok. Bunu herkese söylüyorum. Herkes bilgilensin, herkes, e, bilgi sahibi olsun. Devam ediyorum. Son aracımız Volkswagen Passat bir altı T D I Blue Motion Comfort Line. E, yüz kırk dört binde dizel iki bin on dört model araç. Şimdi araba iki yüz yetmiş dokuz bin T L yazmış. Bu da komik bir fiyat. Yani bu tamam, Passat arabası güzel, sağlam, güzel bir araba. Türkiye'de çok tutulan bir araba. Ama iki yüz yetmiş dokuz milyar da vermezsin yani kardeşim bu arabaya. Git Kia Sportage'i al daha iyi yani. Kia Sportage'ler var ya, S U V modelleri. Onu al daha iyi tabii bu fiyata. Gerçekten gülünç, komik bir durum. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bana, e, abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. E, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde daha çok insanımıza bu bilgileri ulaştırıp onları bilgilendirebiliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.